Bu sahne çalışmaları dayına mı a- a- ayırdın oğlum? Bize, bize bağırma öyle. Bizimle bir işin yok senin.
Ders vermiş.
Ha. Olmaz ki öyle. Ya çiçeğe kıran sensin, şeyden sensin, gidin hadi.
Ya ben ne bileyim dedi gitti.
Ol, olmaz. Olmaz oğlum ya böyle bir şey ya. Oğlum dedim ki ben sana çiçekleri kırma oğlum, bunlar yeni açtı dedim.
Bunun P K K terör örgütüyle bir ilişkisi olmadığını Ben şunu söyleyeyim.
Allah Allah. Ne be, be, bebeğimiz biraz var mı bu işin? Olmaz. Ya senin yüzünden oldu hepsi de. Kırıyor mu oğlum dedim. Demedim mi?
Resmen oynuyor şu anda.
Ben sana dedim oğlum. Gel git hadi hadi. Seninle mi uğraşacağım ben ya?
Mesela bir dakika bunu e, sesinden esasında
Yine mi geldik sen başım, başımın belası? Ya olmadı oğlum, öyle bir şey olmadı. Sen yalan söylüyorsun ha. Sen yalan söylüyorsun. Büyük bir yalan söylüyorsun. He. Olmadı ki öyle bir şey.
Baba gelince sen bir şey deme. Dur o desin.
Duyuluyor mu yönetim açısından?
Metni varsa okuyun isterseniz daha kolay.
Kim? Oldu mu öyle? Benim niye haberim yok? Benim haberim olmadı mı oğlum ondan? Oğlum. Git lan şuradan hadi. Seninle mi uğraşacağım ben? Hadi. Evde böyle gider ha. Geldi mi? Ya bana eksik pay verdin de geri dönüp onu tamamlıyorum oğlum ya. Allah Allah. Ya şimdi vuracağım bir tarafına, şu kadar bacağım var zaten.
Oynuyor gerçekten.
Bu dövüşü yeni çıkardık.
Resmen oynuyor.
Dayına mı güveniyorsun lan? Bu dayına mı güveniyorsun sen? He? Ya kimin bir şey yok. Dayın askerden geldi de bu işte kendine güven geldi değil mi?
Gönder baba gönder, geri gönder.
Allah Allah.
Hadi yürü de. Git de.
Hadi lan hadi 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 yürü hadi hadi. Dayını da döverim seni de.
Kim? Ben nereye gidersen git ben bilmem. Baba, baba, baba değil mi? İş lan lan vurma bana lan. Kime vuruyor lan? Ben de sana vurarım ha. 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 Al, al.
Boğazına düşecek ha.
He. Vur dedi.
Bir vursa.
Yok, bitti artık.
Ha, bitişi de böyle tamamlayın hadi.
Babam.
Ha.
Ama istiyorsan hemen arayıp söyleyeyim ha. Sakın sakın bir şey söyleyeyim demesin ama. Yarışmada ya. Biz hallederiz sonra söyleriz sen kızım.
Hadi ben geldim. E hadi banka kapanacak. Sizi mi bekleyeceğim ya?
Ya çekiyor, boğazımı sıkıyor. Ana. Kurbanlısı, ağaç, oğlusu, ağaç ha. Hadi. Ha. Ağaç, oğlum, anam, oh, oh, anam. Oh. Ya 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 olmaz öyle. Öyle ya ya oğlum ya. Ya sen beni hep şey yerine koy. Ya, ya yeter oğlum. Ha koyma aklım gitti.
Öp bir tane dedeyi, çok ayıp.
Öp, öp hadi öp. Hadi öp hadi.
Me Allah Allah.
Hadi öp. Allah. Allah.
Haya. Ha.
Allah. Şş. Ağzını. Ya çay koy barındığımız bir su kesti ben içeriden. Ya dur. Ya kulağımın içine doğru parmağını sokuyor bu şaşırttı bu. İş. Bak dur vuracaksın ama. İnnallahi ma sabir. Allah bana sabırlık ver. Allah. Çocuğum yapma oğlum. Oğlum koyma aklım diyor.
Öp bir tane dedeyi, çok ayıp.
Ha, ama baba hemen vurdun hep ben boğazımı sıktım.
Bir kulağının üstüne yatacaksın. Duymayacaksın, he diyeceksin, tamam diyeceksin, geçecek bitecek.
<gasps> Öp dedeyi.
Yancı gibi yani ha?
Öp, özür dile hemen.
Ya abi, kocalık dediğin olay bu zaten. Sen bu kızla ciddi düşünmüyor musun? E tamam o zaman alışacaksın buna. Her koca karısının yancısıdır abi.
Kalk tamam tamam kalk kalk. Kalk, bir şey yok hadi.
O ağlamıyor ki.
Kalk, bir şey yok hadi. <laughs> Küsmüş.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Şu.
Hocam eşek. Oğlum kırılır doğru iç çayını. Ama cevizi koymuyorum sana. Cevizleri hep yiyorum. Sana ceviz kalmıyor, haberin olsun. Göster. Niye vuruyor?
Ama
Döktün ya, buldum öyle. Dök. Bir daha veririm sana ben, gözleri dur. Bir daha veririm, gözleri dur sen. Ya köstek.
Şey döktü üstüne.
O üstte dökülür mü? Eşşoğlu eşek.
Döktü bile. İşte omuzuna döktü.
Çay dökülür mü lan? Hayvan. Dökme oğlum bak, bütün yere batırdın. Bak sandalyeyi de batırdın. Kirlen bütün. İnene düvere bak bu sefer.
Kızı. Ne dedi öldü.
Nasıl? Nasıl? He?
Şuna bak.
Eşşoğlu eşek bütün burada sev, sil, sevda sil bunlar bütün.
Dangalak diyorum.
Sen dangalağın önünde gidenisin.
Sen dangalak.
Sus dedeler öyle dedim ne Allah seni ne yapar?
Ay fotoğrafını çeksen.